Evet. Kısa bir yeri yokladık. Şöyle ufak bir tane gülümsedi bize o da. Devam ediyoruz. Bakalım. Buradan sonrası şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. Orada biraz daha çayır var. Bakalım. Gayet güzel. Şöyle. Evet. Unutulmuş gezenler vardır. Ya da biz günde denk geldik bakalım. Rüzgar var biraz şu an. Devam edeceğiz. Şöyle şu patikadan doğru yukarı bir çayır daha var. Bizim bizim. Bakalım. Devam ediyoruz. Güzelliklere devam.